Arkadaşlar merhaba, bugün sizinle çarpmayı öğreneceğiz. <laughs> Yalnız ben biliyorum ama ağzından geçen oluyor. Ben bunu biliyorum. Hatta ben bir ara Minecraft videosu. Arkadaşlar durun arkadaşlar, yani şey. Eski kanalım eski değil de fazla eski değil. Şimdi arkadaşlar bu işaretin adı çarpma. Bakın bu işaretin adı çarpma. Bu da hep sayı geliyor, bu da hep sayı geliyor. Yani o çarpmayı bilmeniz için kesinlikle ama kesinlikle bir sayıyı bilmeniz lazım. Şimdi arkadaşlar size göstereyim beşer beşer saymayı. 5 daha kolay arkadaşlar 4'ten. Ve evet 5 4'ten daha kolay. Çünkü işte beşer beşer işte sadece ya sonu sıfırla bitiyor ya da sonu 5'le bitiyor. Başka da bir şeyle bitmiyor. Şimdi arkadaşlar beşer beşer sayalım. Dur arkadaşlar. Birazcık kalite düşük olabilir. Evet arkadaşlar, birazcık kalite kötü olabilir. Şimdi beşer beşer sayacağız demek oluyor. 5, 10, 15, 20. Evet, 4'te durduk. Çünkü burada 4 var arkadaşlar. Evet 4. <laughs> Yani eleştirdiğim bir şey olmuyor zaten bunun. 4. Baba kadın dolduruyor ama. Acaba şunu böyle, evet böyle daha iyi oldu. Böyle daha iyi oldu arkadaşlar. 4. 4 bu demek. Yani B. Bakın arkadaşlar 5, 10, 15, 20. Arkadaşlar zaten yoktur. 2 dakika 20 dakika oluyor. Kafanıza birazcık yatar. Evet, umarım. Şimdi arkadaşlar çarpma. Bir de şöyle bir işareti, nasıl bir işaret vardı? Evet. Çarpma böyle bir işaret. Evet. Aynı şekilde 4, 5 eşittir 20. Buna 20 ediyor. Çünkü bu çarpma demek. Böbeğin de kısaltılmışı şu. Evet bu. İse bir yatay çizgiye aldırıyor değil mi? Pardon. <laughs> Aldırıyor ama şuraya iki nokta eklersek bölme işareti oluyor. Yani yer çevrilmiş diyebiliriz. Yer çevrilmiş ama nokta yok.
Çarpma çok kolaymış ama. Neyse arkadaşlar, şimdi
Geliyorum.
ben de küçükken arkadaşlarım toplama çıkarmayı işlerken çarpmayı öğrenmek zor olmuştu. Size zor gelebilir. Uyarı. Arkadaşlar toplama çıkarmayı öğrenirken evet. Yanlış duymadınız, evet. Arkadaşlarına sorsanız kalkıyor falan filan diyor. Ama onlar daha toplama çıkarmayı ben çarpma bölmedeydim.
Kızım. Öyle bir şey niye yapıyorsun?
Şimdi arkadaşlar başlayalım.
Ama o kötü bir şey.
Şimdi ilk önceki böyle sadece 4'te 5 olmuyor bu.
Çıkar zaten kızım.
Örneğin 9 çarpı
Tamam mı kızım? Sen yapma lütfen. Tamam mı?
kaç olsun? Evet, 8. 9, 10, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72. Parmağımı kaldırabilsem. 8. Evet, 8 olsaydık. 72 dedik ya. Şimdi bunun cevabı 72. Bu kadar. Tabii arkadaşlar. Tabii. Doğal sayılardan daha büyük sayılarda buna koyarsak, bunun yanına koyarsak bu çok küçük kalıyor. Konuşacağım mı değil mi? <laughs> O zaman size kafanız karışmazsa size bir tabii onu ilerlerde yaparız. Ah! Kağıt yatırdı arkadaşlar. Kağıt yatırdı. Eyvah! Ne olacak şimdi? Yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Tam da hakikaten bölmeyi daha iyi anlat, daha iyi olamaz. Bölme daha iyi anlatamazdı bize yırtık. Baksanıza bölüyoruz. O zaman ikiye böldü. <laughs> Şeyi, işlemi. Neyse şuradan sağlam. Evet, şuraya kadar yırtılmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha fazla ellemeyeceğim. Hatta belki print de yapıştırırım. Bu kez benim için önemli çünkü sağ. Böyle yapınca yırtıldı. Arkadaşlar şimdi kafası karışmazsa şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani söylemeyeceğim de 9.
Tamam.
Örneğin 9.
Hayır bebeğim, üzerinde kıyafet var ama bunu çıkartman gerek bunu giydirmek için.
Çarpı çarpı
Ha doğru.
18. Hiç beklemezdiniz değil mi? Eşittir kaç? Kaç? Yani kaç? Kaç? Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size bir taktik vereyim. Yani taktik bile sayılmaz. Yöntem. Şimdi ilk öncelikle 9 kere pardon çarpı arkadaşlar birazcık farklı bir işaret oldu. Ama anlayan anladı. Anlamayan anlamadı. <laughs> Çarpma işte arkadaşlar. Şu eksi gibi gözüküyor ama yukarıda eksi varmış gibi. Hani böyle geçenlerde bir işaret koymuştum. Altının üzerinde eksi var.
Bebeğim yeni giydirdin mi onu?
ABC formülünde üstte altta artı olan artı oluyor.
Tamam dur şuna bir gir.
Altta eksi olan eksi oluyor. Herhalde öyle bir şey.
Şu yukarı çarp.
Şimdi arkadaşlar 9 kere 8 2. Pardon 72 <laughs> elde 7. 9 kere 1 9. Bunu olduğu gibi yazamayız. 16. Bu birazcık şeye benzedi ama anlayan anladı. 162. Çok kolay. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir videomuzu da daha hep arkadaşlar. Anlamadıysanız birazcık daha öğretebilirim. Şimdi arkadaşlar bu birazcık şey konusuna gidiyor. Arkadaşlar bu birazcık şey konusuna gidiyor. Tek sayıyla iki basamak sayı çarpma konusuna gidiyor bu biraz. Yarısı batıyor yani olaya. <coughs> Arkadaşlar öksürdüm. Şimdi arkadaşlar. Herkes biliyor ki. Şimdi arkadaşlar. Bunun 4'e kadar taktiği var. 4'ten sonra birazcık kabul. 4'ten sonra toplama yapıyoruz. Aralarında toplama yapıyoruz işte. <laughs> Şaka.
Bebeğim orada yok.
Bir de arkadaşlar şey var.
Mersin, Mersin ne
Şey konusu var.
Orada oyna prens.
Örneğin 10'la 10. Buna onu katla diyoruz. Bölmede de çarpmada da.
Bak şimdi arkadaşlar. Burada bir sıfır var ya. Evet, burada bir sıfır var. 1 ile 1 çarptık. 1 var. 0 ile 0. Şimdi buradan bir sıfır ekledim. Buradan bir sıfır ekledim. 2 sıfırı ekledim. Bunların ikisini aldım. Hop buraya getirdim. 100. Evet arkadaşlar. Zaten bunu herkes biliyor. Tek sahibi bilen herkes biliyor. Zaten bu çok kolay arkadaşlar. Çok kolay. Gerçekten çok kolay. İşlem bile değil. Yani işlem bile değil. Bunun bölmede de aynı şey ama çıkarıyoruz. Çıkarıyoruz, böyle eğleniyoruz. Şimdi arkadaşlar. Başlayalım. Başlayalım şey. Şimdi arkadaşlar. Örneğin siz yani örneğin şey. Yüzde yüzü çarp. Yüzde yüzü çarpmada kullanılabilir bir yöntem. Bu cevabını ben bile bilmiyorum ezbere. Şimdi arkadaşlar. 1 çarpı 1 1. Bu 2 0 lazım. Bu 2 0 lazım. 4 0. 1 2 3 4. 10 bin etti herhalde. 10 bin etti. O kadar sıfır oluyor kesinlikle 10 bin etti. Bakın. Birler, onlar, yüzler, birler, on binler.
Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor.
Evet.
Mersin.
İsterseniz siz toplamayı da öğretebilirim. Toplamayı veya çıkarmayı bilmiyorsanız yorumlara altına yazın. Orada size bir güzel anlatırım. Yani tabii video yaparken anlatırım demek istedim. Bir kişi veya sağ yapalım. Yapalım arkadaşlar, yapalım. <laughs> Bir kişi bile yaptı, yapalım. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Ha dur, şuraya 162 yazmayı unutmuşum. 162. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Görüşürüz. Bye. Bye. Arkadaşlar hepsi size ön videoda bir basamaklı ve bir basamaklı, bir basamaklı ve o iki basamaklı çarpma ve iki basamaklıyla iki basamaklı çarpma. Her ikisi de çok kolay. Ben bunları ikinci sınıfta falan öğrenmiştim ya. Evet, ikinci sınıfta öğrendim. Şeyi. İki basamaklı sayılarla iki basamaklı sayı çarpmayı.
Arkadaşlar yavaş yavaş gidecek bu. En son 1000'e kadar gidecek. Hatta 5 basamak sayıyı da öğretebilirim size. <sighs> YouTube'da alsanız bulamazsınız he. YouTube'da alsanız ancak bulamazsınız. Bulamazsınız arkadaşlar. Çünkü 4'e kadar. 4'e kadar bir taktik var. 4'e kadar işe yarıyor. Başka da işe yaramıyor. İşe yaramıyor. İşe yaramıyor. Ve arkadaşlar videonun yarısı konuşma oldu. Zaten kaç dakika olmuş? 13 dakika. Kolay bir konuydu. Öbür videoda daha kalmış. Öbür videoda bir şeyi anlatacağım. Ha 13 dakika. Arkadaşlar öbür videoda bir basamaklıyla o iki basamaklı çarpma, bir basamak. İlk basamaklıyla iki basamaklı çarpma. <laughs> Bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar çok basit. Zaten öğretmiş saymıyor muyum? Birazcık anlamışsınızdır onu. Hadi benden müsaade. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Evi sallayamıyorum. <laughs> Bay bay. Bay bay. Yeniden gelmeyi unutmayın. Beni izlemeyi unutmayın biliyorsanız. Bu en son gidecek. Kalkık. Sigma işareti, yani toplam işareti. Ve buna sigma demek daha iyi oluyor. O sigma demek. Çünkü daha Sigma Boy şarkısını anlıyor yani sigma sigma. Neyse arkadaşlar, şimdi videomuzun daha sonuna gelelim. Görüşürüz. Bye.